Sen var ya sen, gökyüzünde sabah doğan güneşimsin. Geceleyin karanlıkta ışık saçan ay ve etrafındaki yıldızlar gibisin. Sen var ya sen, havada uçan en güzel kuş, bahçede açan en güzel gül, ağaçta yenen en güzel meyvemsin. Sen var ya sen, benim yaşayan doğrularım, yalana karşı duruşum, asla yalan söylemediğim gerçeklerimsin. Sen benim en güzel ticaretim, haksızlığa karşı boyun eğmeyişimsin. Sen var ya sen, Rabbimin emaneti, gözümün nuru, saçımın teli, elimin emeğisin. Sen var ya sen, benim alın terim, kazandığım helal lokma, doğru konuşan sözlerimsin.
Suçıktı Mahallesindeyiz.
Sen var ya sen, sen benim ahiretimsin.
Değerli dostlar, sizler için gösteriyorum.
Cehennemden korkuşum, cenneti isteyişimsin.
Küçük bir şelale. Su nasıl akıyor?
Sen var ya sen, Firdevs cennetinde Tuba ağacındaki en güzel meyvemsin.
Gönen Suçıktı Mahallesi. Bu su yüzyıllardır böyle akıyor. Küçük bir şelale. Buz gibi bir su. Bakın. Burası da böyle mağara gibi olmuş. Yosunlar, ceviz ağaçları bunlar.
Tamam, anlaştık.
Suçıktı Mahallesindeyiz. Burada güzel bir yapı dikkatimizi çekti. Evet, köpekler, Melike Hanım köpekleri seviyor. Evet, taştan yapılmış. Taştan yapılmış. Burası duvarlarda olduğu gibi taş. Çok güzel bir görünüm sağlanmış.
Gel. İçeri. İçeri. Ayaklarını silmeniz yeterli.
Tamam.
Ay giderim ben seni, ne kadar güzel güzelsin.
Gel, gel, gel.
Selamünaleyküm.
Henüz inşaat halindeyiz. Üst katta da inşaat devam ediyor.
Oo, maşallah. Bir konak burası resmen ya. Ahşaptan o bayağı güzel bir şey yapmışsınız. Yerler. <laughs> Bu ne kadar hareketli bir köpek.
Buyurun ben taş duvar uygulaması olarak bu büyük
Tamam.
Şeye benzemiş, Titanic filminde böyle iki
salonu gösterebilirim.
Evet, çok güzel.
taraftan gelen bir şey var.
<laughs>
En üst katta da onarım devam ediyor. Kapılar takılmadı bazılarında.
Oo, duvarlara bak be. İşte olay bu işte ya.
Çok şık.
Gerçekten. 60 santim mi duvar kalınlığı?
60 ile 90 arası.
Oo, bura her şey olur ya. Şu görüntü zaten muazzam. Çok da para harcamışsındır buraya.
Biraz harcandı. <laughs>
Yerleri de iyi düşünmüşsünüz. Farklı bir şey. Evet, şöyle.
2 ay sonra falan toparlanmış olacak. Şu an çok eksiğimiz var.
Şimdi bile çok güzel.
Şömine. Bak sıcaklık.
Ay.
<laughs>
Kuzum adın ne?
Bu böyle gidiyor.
Şey, Golden'lar sarı oluyor ama güzel olur.
Gerçek şömine işte burası.
Şöyle, Retriever da Golden ya da Labrador değil, bu Red Quad Retriever.
Bu nedir?
Retriever'ın bilinen en az türü, en az bilinen türü.
Evet.
Yani Golden ve Labrador yaygın, bu daha az bilinen bir tür.
Size fikir olsun. Bakın bana.
Seni yerim seni. Oh, çok tatlıymışsın sen ya.
Burada
Ya.
barbekü fırın kısmı güzelce yapılmış.
Ay maşallah. Gerçekten.
Duvar kısmı bakın taş.
Bu doğal mı ya işte elektrikli gibi bir şey.
Çok güzel doğal.
Doğal.
Palet değil.
Bakın ahşap ne kadar güzel.
Aşağıdaki kazan,
Ha.
Ahşapla taşın uyumu.
bu tamamen şömine.
Sıcak burası.
Yukarısı da tabii ısı haznesi var yukarısında.
Çerçeveler ahşap görünümlü.
Bu normalde 120 metrekare saniye doğalgaz sonrası kadar ısı veriyor.
Ahşabı çok güzel kullanmışlar. Müthiş.
18.000 watt gücünde.
Bakın çok güzel bir,
Bu kaloriferler kaynayan su mu dolaşıyor?
böyle bir ev yapmak lazım ya. Camlara bakın ne kadar geniş olduğu gibi kolonlar
Etrafına takılı.
Sıcak su dolaşıyor.
arası olduğu gibi
Bu bağımsız
Bunlar bu
cam mekan.
keyfi ama bu bağımsız.
bağımsız. Ha, tamam anladım.
Güzel bir mekan yapmış.
Yani pelet kazandan bağımsız.
Palet kazan, palet sobayı ben gördüm.
Evet. Evet.
Çok güzel.
Bu normal şömine. Palet öbürlerinde değil mi odalarda?
Evet. Pelet kazan aşağıda.
Palet.
Burada da zeminde ısıtma var. Tüm odalarda zeminde ısıtma var.
Zemin ısıtma yerden.
Evet.
Şu taş çok güzel.
Bu terakota, İzmir
Evet.
Terakota.
Torbalı'dan, evet, pişmiş toprak.
Evet, doğal, doğal, doğal.
Pişmiş toprak, %100.
Vallahi.
Ben de organik tarım okuyorum da.
Güzel. <laughs>
Yaştan sonra organik tarım okuyorum. Bursa Uludağ'da.
Ne güzel. Çok güzel. Ben de
Benim köy evim var Suçıktı'da da.
Suçıklı.
Aha, Akgöl.
Şey at gözcükte.
Atgözlük'te.
Akgöl'de. Fakat ev manzara böyle çok güzel. Ama ev yıkılıyor. Herkes şehir bakın
Anladım.
Vallahi gerçekten güzel yapmışsınız. Bravo. Yani mimari de çok güzel olmuş.
Ki ben çok hani
Şu taşlar.
kalınmış hakikaten değil mi?
Ha, vallahi işçilik harika.
Kaplama var öyle evleri diyorlar ya.
Süper.
Sadece şöyle bakın, şunlar ana kolon. Şunlar da 60-90'ın istisnası olarak bu kolon olduğu için. Öyle mi?
Ha, oradan
Benim annem 1947 doğumlu, Barış Manço'nun müze olan evinin karşısındaki evde doğmuş.
Burası da sedir odası.
ben de yan sokaktayım.
Moda doğumlu. Babam Büyükdere Sarıyer Yeniköylü. Babam da Büyükdereli Sarıyerli.
Duvar kalınlığı.
Komşu çıktık vallahi.
Eşim buralı.
<laughs> Komşu çıktık.
Evet, evet.
Benim şu anki evim orada.
Baba
Kadıköy Moda'da oturuyorum ben.
üç kuşaktır İstanbul'dayız. Baba tarafı Selanik'te, anne tarafı Eskişehir Seyit Gazi tarafından.
Selanik de güzel gittim.
<laughs>
Gittim Selanik, o meydan falan çok güzel.
Ay ama işte aktarmışsınız yani bilgilerinizi, şeylerinizi. Evet. O, ben de işte oradan aldım Barış Manço'nun sokağından. Ama işte yanlış oldu.
Bu Neslihan'ın eşimin annesinin anneannesinden kalma. Bizde aileden çok var.
Ay.
Eski Rum ustalardan var.
Of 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 of.
İstanbul'da böyle kamalı, geçmeli, çivisiz gürgenden, kestaneden işte komodinler var, etajerler var, konsollar var, gardıroplar var.
Aa, benim köyümde.
Onları getireceğiz, eski eşyaları, piyanoyu, birçok eşyayı aşama aşama.
Benim köyümde var işte, ben getirdim ama köye yıkılıyor herhalde.
Güzel. <laughs>
İnşallah altında kalmaz.
Şimdi üst kat tamamen tadilat, alt katta biraz dağınık.
Çok şık ama vallahi.
Kabaca ben fikriniz olsun diye gördüğünüz gibi.
Vallahi yok yok, mükemmel.
Evet, yerimizin arka kısmından gösteriyorum size. Bakın muazzam bir şey. Camlara bakın ne kadar büyük, ferah. Ön kısmı burada bahçe oluyor, düzenleniyor. Buradan merdivenler. Bakın.
Orta alan sinema perdesi olacak. Şu karşıdan göstereyim size.
Sinema.
Şaban Bey bu bak nedir o? Ateş çukuru.
Ha, ateş çukuru mu? <clears throat> Evet, orası da ateş çukuru olarak yapmışlar. Evet, burası ateş çukuruymuş.
Bir
Bakın.
Nereye?
sonra tekrar yapı. Şu şeyin içine, köyün içerisinde. Sonra ateş tuğla, sonra bir sıra harman tuğla, sıvası yarım sıra harman tuğla.
Bu doğal
Hangisi?
Bu harman tuğla.
değil mi? Tamam.
Ateş tuğla şunlar mı? Şu, ha.
Yok, ateş.
Sarı ateş tuğla, bu harman tuğla.
Ben de yaptım bunda. Tamam.
Evet, evet.
Ama fırının güzelliği de bu.
Ben de yaptım. Evet, güzel bir.
Bunu da Mardin Usta yaptı.
Abim zaten bu işin sihiri.
Açık hava sineması sahne bölümü orası. Ortası perde inecek. Orada sinema ve eğitimlerde kullanılacak. Orası.
Ha, burada da oturma yerleri mi yapılacak?
Evet, bu tamamen çim alan olacak. Toprak gördüğünüz yer. Tamamen çim olacak.
Ha, orada perde olacak. Ha.
Orada masa sandalye oturma yerleri olacak. Evet.
Bak şömine çok güzel.
Burası
Onu çekelim.
Evet, şömine çektim.
Bir de şu ateş
Barbekü yeri, şömine.
evet.
barbekü.
Buranın üstü de şömineli alanda gördüğünüz gibi ahşap kapanacak. Barbekü alanı olacak. Üstü ahşap kapanacak.
Ha.
Şurası kış bahçesi olacak. İçerisinde kahve barı, çelik konstrüksiyon ve cam. Burası yine barlı, üstü tezgah, açık bir alan olacak. Kenarına bar tabureleri konacak. Kahvaltı için.
Çok güzel. <laughs>
<laughs> Şu çıkmaların üzerine çiçekler konacak yine dökümlü. Ustamız böyle dökümlü çiçek, kendisi de eski kemiklerden, taşlardan çiçek falan yapmış böyle. Dekorları var.
Bu yazın biter herhalde burası.
Nasıl?
Yazın biter herhalde.
Sanırım. Sıra dışı bir olmazsa.
Evet.
Allah'ım çok güzel. Ateş Ateş çukuru şeyi de.
Harika.